Nisa suresi 12. ayetin sonunda mirasla ilgili Allah'ın koyduğu sınırları çiğneyenler ve isyan edenler için وَمَنْ يَعْصِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا. Onlar ölümsüz olarak cehenneme atılacaklar deniyor. Şimdi bu kişiler mümin mi değil mi bu ayete göre? Bu sınırları tanımayanların durumu nedir?
Vallahi işte bana soruyorlar bu işleri nasıl öğrendin diye, işte bu sorulardan öğrendim kardeşim. Yani vatandaş öyle soru soruyor ki gel cevap verebilirsen ver. Sen de kendini zorluyorsun, Allah yardım ediyor. Sen de orada bir şeyler öğreniyorsun işte. Şimdi burada diyor ki tilke hududullah. Tabi güzel bir soru sormuş sağ olsun arkadaşımız. Bu Allah'ın koyduğu sınırlardır. Tamam. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse içinden ırmaklar akan cennetlere Allah onu koyar. Aslında o cennet bu dünyada da var, biliyor musunuz? Rahman suresinde vardır. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Rabbinin huzurundaki duruşu konusunda korkan, yani Allah'ın huzurunda ben ne yapacağım diye hep onu düşünerek hayatını yaşayan kişi iki tane cennette yaşar. Biri bu dünyadaki cennettedir. Yani huzur içerisinde olur. Dışarısı yani belki giyeceği elbise olmayabilir, belki kalacağı iyi bir ev olmayabilir, karnına iyi yiyecekler doldurmayabilir. Ama içi huzurla dolar. Bir de ahiretteki zaten alacağı mükafat. Halidine fiha kelimesi bugün bu dünyadaki hayatın cennet hayatı gibi oluşunun bir işareti oluyor. Çünkü bu halidinde ebeda kelimesi yok arkasından. Halid demek ölümsüz demektir. Bu dünya ile ilgili olduğu zaman yani yaşadığı sürece bu kişi mutlu yaşar dersin diye tercüme de edilebilir. Yani ona da imkan verir bu ayet. Tabi ahiretteki cenneti de zaten biliyoruz. Orada da hiç ölüm yok. Ölümsüz bir şekilde orada yaşar. Ve zâlikel fevzül azîm, bu büyük bir kurtuluştur. Aslında yani mirasta herkesin hakkını verdiğin zaman son derece rahat olursun. Yani bu dünyanın cennet gibi olur. Zaten ahiretteki cennet zaten açık ve net bir şekilde belli. Ve men ya'sillâhe ve rasûlehu, kim Allah ve Resulüne isyan ederse ve yeteadde hududehu, hududunu aşarsa yudhiluhu naran, onu da bir ateşe sokar. Bak mesela mirasta tarafların hakkı verilmediği zaman tüm aile ateşin içinde yanmıyor mu? Yani bu dünya için düşünün yani. Ahiret zaten tamam, ahiretteki ateşi biliyoruz. Tüm aileyi ateş yakıyor. Hatta birbirlerini öldürecek noktalara geliyorlar. Birbirlerine küsüyorlar. Aradaki birlik ve beraberlik paramparça oluyor. Öyle değil mi miras?
İşte bu bir yakıyor. Yani bu dünyada da yakıyor. Gene haliden fiha, yani hayat boyu böyle devam eder diye anlam verilebilir. Ebeda kelimesi geçmediği için. Ha, ahiretteki cehenneme de girer bu. Ve lehu azabun muhin. Bu alçaltıcı bir azaptır. Bu her iki ayette de haliden fiha kelimesinin geçmiş olması çok önemlidir. Haliden fiha ifadesi bu insanların kafir olmayabileceğini de gösterir. Çünkü Allah'ın koyduğu sınırları insanlar iki şekilde aşarlar. Bir, o sınırlara inanmaz aşar. O zaman kafir olur. İki, o sınırların doğru olduğunu inanır ama kendine engel olamaz aşar. O zaman da günahkar olur. Ama her iki halde de o Allah'ın söylediği şekilde aşarsa kendini bu dünyada da ateşe atmış olur. Dolayısıyla yani Allah'ın emirlerini çiğnemek bir, o emirleri tanımamak şeklinde olur. Bu insanı kafir yapar. İki, tanırsın, doğru dersin. Yani tıpkı İblisin Allah'ın emrini yerine getirmemesi. Allahü Teala Adem'e secde edin dediği zaman İblis etmedi. Niye etmedin? Ben daha hayırlıyım dedi. Yani benim yaptığım doğrudur, seninki yanlıştır dedi, değil mi? O kafir oldu. Adem Aleyhisselam da Allah'ın emrini yerine getirmedi. Ağaçtan yeme dedi, yedi. Ama Adem Aleyhisselam Allah sonra, ikisi de Allah'ın koyduğu sınırları çiğnedi. Ama Adem Aleyhisselam'a Havva validemiz Allahü Teala ma mena'kuma ne neydi? Elem aqul lekuma elem enhekuma an tilkume şecerat dedi. Sizi bu ağaçtan yasaklamamış mıydım dedi Araf suresinin başında. Ve aqul lekuma inne şeytane lekuma aduvvun mubin. Şeytan sizin büyük açık düşmanınızdır dememiş miydim diye uyardığı zaman biz şeytan gibi cevap vermediler. Biz iyi yaptık demediler. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ya Rabbi biz yanlış yaptık. Biz yanlışı kendimize yaptık. Bizi bağışlamaz, affetmezsen kaybederiz. Dolayısıyla bu şeyler, yani bu mirasta birisine haksızlık ederse bir kişi, bu dünya hayatını cehenneme çevirmesi yetmez, ahirette de cehenneme gider, cezasını çeker. Cezasını çektikten sonra cennete gider eğer müşrik değilse. Onun için ondan dolayı her iki ayette de ebeda kelimesi yok. Yani halidin kelimesi tek başına olduğu zaman o suçu işleyen kişinin mümin de olabileceği ortaya çıkar, tamam mı? Evet, peki.